Yengem ve ailesiyle ilgili kanıtlarım var.
Neden bana öyle bakıyorsun?
Şükürler olsun senin gerçek yüzünü erkenden gördüm. Hemen boşayacağım onu.
Zarbab, lütfen bir şans daha ver, lütfen.
Kiran, Zarbab'a Zoheyb'in gizli bir ilişkisi olduğunu söyler. Zoheyb'in sevgilisi aslında Ujala'nın yakın arkadaşıdır ve bu bilgi ailede büyük bir kaosa neden olur. Zarbab bu bilgiyi hemen annesiyle paylaşır ve aile Zoheyb üzerinde baskı kurar. Zoheyb ailesine bu ilişkinin ciddi olduğunu ve sevgilisiyle evlenmek istediğini söyler. Zarbab'ın ailesi Zoheyb'in bu kararına karşı çıkar ve boşanmanın yaratacağı kötü etkilerden bahseder. Kiran yeni bir iş bulur ve Zarbab ile boşanma sürecini başlatır. Zarbab, Kiran'ın yeni bağımsızlığını kıskanır ve onu geri kazanmaya çalışır. Ancak Kiran kararlıdır ve bu sefer tamamen yeni bir hayata adım atar. Kiran'ın boşanma kararı Zarbab'ın ailesinde büyük yankı uyandırır. Zarbab'ın annesi ailenin itibarının zedeleneceğinden endişe eder ve Zarbab'ı boşanmaktan vazgeçirmeye çalışır. Ancak Zarbab, Kiran'ın kararlı tutumu karşısında bir şey yapamayacağını anlar. Ujala ablası Kiran'ın durumuna üzülür ve bu konuyu Zoheyb ile konuşmayı düşünür. Ancak Kiran, Ujala'ya bu meseleye karışmamasını söyler. Ujala, Zoheyb'i arayarak meseleyi çözmesini ister ama Kiran durumu öğrenir ve Ujala'yı suçlar. Kiran, Ujala'yı Zoheyb ile buluşması için ikna eder. Ertesi sabah Ujala Zoheyb ile sahilde buluşur. Ancak Kiran'ın amacı farklıdır. Ahlak polislerini çağırır ve Zoheyb ile Ujala'nın fotoğraflarını çektirir. Fotoğraflar aileye ulaştığında büyük bir kriz patlak verir.